Hanımefendiler, beyefendiler, herkese merhabalar. Bugün sizler için spesifik bir lezzet hazırlayacağız. Klasik İmam Bayıldı. İmam Bayıldı için gerekli olan malzemelerimiz 2 adet patlıcanımız. Patlıcanlarımızın kafa kısımlarını alıyoruz ve 3 eşit parçaya bölüyoruz. 3 eşit parçaya böldükten sonra kabuklarını tıpkı bir dalmaçyalı gibi yarım yarım soyuyoruz. Özellikle yarım yarım soymamızdaki amaç içerisine dolduracağımız soğanlarımızı, içimizi doldurduktan sonra kenarlarından patlamaması için patlıcanlarımızı ortadan küçük küçük baş kısımları şu şekilde kalacak tarzda ortalarını soyuyoruz. Daha sonra iç kısmını bir bıçak yardımıyla bir karın açıyoruz. Daha sonra tencereye koyduğumuz kızgın yağımızın içerisinde 1-2 dakika pişirdikten sonra bir peçetenin üzerine yağını alması için çıkartacağız. Daha sonra patlıcanlarımız kenarda bir yerde dinlenirken biz de bu arada içerisine bir iç harç hazırlayacağız soğandan. Daha sonra içimizde hazırlandıktan sonra içerisini dolduracağız. Özellikle İmam Bayıldı yapıyoruz ki İmam Bayıldı'nın bir de karnıyarık kısmı var. O da etli ve kıymalı oluyor. Dilerseniz İmam Bayıldı yerine karnıyarık da kullanabilirsiniz. İkisinin arasındaki tek fark, bir tanesi etli kıymalı ana yemek olarak tüketiliyor. Diğeri ise kıymalı etli olduğu için onu ana yemek olarak da akşam yemeklerinde sunabilirsiniz. Biz bugün biraz daha böyle zeytinyağlı vari çalışacağız. Zeytinyağlı tarzında yapacağız. Ve bunu ister ılık, ister sıcak, ister de soğukta tüketebilirsiniz. Şu anda patlıcanlarımızı orta kısımlarını soyduk. Sıra geldi ortalarına bir karın açmaya. Bu karın açma kısmı da özellikle böyle bir karın açıyoruz ki şu kenarlarından pişirdikten sonra kaşığı batırdığınız zaman o kaşığın battığı yerden sağdan soldan patlamaması için. İçimizin içerisine bol soğan, piyaz soğan ve Domates, küner içi yani iç fıstık ve kuş üzümünden hazırlanan bir iç hazırlayacağız. Kızdırdığımız yağımızın içerisine patlıcanlarımızı atacağız. 2-3 dakika pişireceğiz. Patlıcanlarımız burada pişerken biz de bir yandan içimizin ön hazırlığını yapacağız. İçimizin ön hazırlığı için bir orta boy soğanı piyaz şeklinde doğrayacağız. Özellikle piyaz şeklinde doğruyoruz ki karnıyarığın içerisine, yani İmam Bayıldı'nın içerisine patlıcanların karnını açtığımız kısma böyle bir bütün bütün koyduğumuz zaman içerisinde bir gözüksün. Çünkü ana temel ürün patlıcan artı soğan olduğu için. Soğanlarımızı kavurmak için bir miktar zeytinyağı ilave ediyoruz. Zeytinyağını bol koyduğunuz zaman daha lezzetli olacaktır. 2 diş sarımsağımızı hafif ezip daha sonra küçük küçük doğrayacağız. Ezmemizdeki amaç doğradıktan sonra daha kolay püre haline getirebilelim. Ezebilelim yani. Daha sonra sarımsağımızı ezip doğradıktan sonra bıçağımızın sırtıyla ters ters bu şekilde birkaç tur attıracağız. Sarımsaklarımızı pişirmek üzere tenceremize atıyoruz. Zeytinyağımız hafif böyle kızdıktan sonra sarımsakları da içerisine atınca sarımsağın o buram buram kokusu, o buram buram lezzeti zeytinyağının içerisine geçiyor. Daha sonra piyaz doğradığımız soğanlarımızı içerisine attığımız zaman ikisi de aromatik özelliği yüksek olduğu için daha lezzetli bir ürün ortaya çıkıyor. Patlıcanlarımızı yağın içerisine attığımız zaman patlıcanları devamlı çevirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde patlıcanlar silindir biçiminde olduğu için alt kısmı, yani yağın altında kalan kısım kızaracak, diğer kalan kısımlar beyaz olacak.
Bunu önlemek için yağın üzerinde mutlaka devamlı ya bir kevgir yardımıyla veya bir maşa yardımıyla mutlaka her tarafının eşit miktarda kızarması için mutlaka devamlı takla attırmanız gerekiyor. Veya çevirmeniz gerekiyor. Evde kolay ve hızlı, pratik, hem lezzetli hem de yerken böyle hafif bir yemek istiyorsanız mutlaka zeytinyağlı İmam Bayıldı yapabilirsiniz. Kolay ve pişirme süresi de çok kısa olduğu için sizi de çok fazla yormayacaktır. Soğanlarımızı kavurduk. Şimdi iç fıstıklarımızı, yani güner içi diye nitelendirdiğimiz iç fıstıklarımızı da atacağız içerisine. Bunları da bir miktar kavurduktan sonra onlar böyle hafif hafif pembeleşecek, kızaracak. O kızarma işlemi tamamlandıktan sonra kuş üzümlerini atacağız içerisine. Bunu özellikle soğanla birlikte kavuruyoruz ki aksi takdirde domatesi içerisine öncesinde atarsanız domatesin sulanma özelliği olduğu için iç fıstıklarınız kavrulmayacaktır. Daha sonra yerken belki ağzınızda hafif böyle bir acımtırak bir lezzet bırakacaktır. İşte onu önlemek için mutlaka soğanla birlikte iç fıstıklarımızı kavuralım. Aslında yemek yapmak basit gibi gözükse de her yemeğin kendine özgü püf noktaları vardır. O püf noktalarını kaçırdığınız takdirde yemeğiniz lezzetsiz ve verdiğiniz sevgiden uzak kalacaktır. Yerken de kesinlikle bir haz, bir zevk vermeyecektir size. İşte yerken bir haz, bir zevk, bir aşkla doyarak, isteyerek yemek istiyorsanız o yemeğe sevginizle birlikte küçük böyle nüanslar vardır, püf noktaları vardır. O püf noktalarını da kesinlikle atlamamanız gerekiyor. Fıstıklarımız da kavruldu. Kuş üzümlerimizi de ilave ettik. Bunlar da hafif bir tıkırdadıktan sonra domateslerimizi atacağız içerisine. Ve hafif lezzetlendirme işlemini tamamladıktan sonra böyle bir 15-20 dakika dinlendireceğiz. Daha sonra patlıcanlarımızın içerisine küçük bir kaşık yardımıyla dolduracağız. İsterseniz içerisine çok az bir şey su ilave edebilirsiniz. Ama domatesler sulu olduğu için ekstra bir su ilave etmenize gerek yok.
Patlıcanlarımızı pişirdik. Sosumuzu hazırladık, içerisini hazırladık. Daha sonra bir 10 dakika dinlendirdik. Dinlendirme işlemi bittikten sonra patlıcanlarımızı bir borcama, fırına atabileceğimiz bir borcama yerleştireceğiz. Daha sonra küçük bir kahve kaşığıyla içimizi içerisine büyük bir aşkla ve sevgiyle dolduracağız. Daha sonra küçük küçük böyle yine şerit şeklinde kestiğimiz biberlerimiz var. Renkli biberlerimiz. O renkli biberlerle birlikte bir süsleyeceğiz. Daha sonra fırına süreceğiz. Fırında da bir 10-12 dakika pişirme işleminden sonra yemeğimizi tadıma sunacağız. İşte size ilk etapta bahsetmiş olduğum konulardan bir tanesi bu. Ortasına karın açmamızdaki sebeplerden biri kaşıkla birlikte, burası çok önemli. Karın açmadığınız takdirde bu patlıcan yarılacaktır. Ama biz buna karın açtığımız için bunu istediğimiz gibi bastırıp ortasını açabiliyoruz. Kesinlikle kenarından, sağından, solundan bir taşma olmuyor. İçimizi bir tabağa alıyoruz. Bol fıstıklı kısımlardan ve küçük bir kaşık yardımı ile doldurma işlemini noktalayacağız. Evet, sosumuzu hazırladık. Patlıcanımızı kızarttık ve hazırladığımız sosumuzu patlıcanlarımızın içerisine yerleştirdik. Şimdi kaldı son aşama. Son aşamamız nedir? Sarı ve kırmızı Kaliforniya biberlerle birlikte süsleyeceğiz. Daha sonra 170 derecelik bir fırına 12 dakika atacağız. 12 dakika pişirme işlemini tamamladıktan sonra yemeğimizin tadına bakma safhamız var. 12 dakika sonra görüşmek üzere. Mesleğe başlamış her bir bireyin mutlaka kendine özgü bir hikayesi vardır. İşte benim hikayem de İmam Bayıldı'yla başladı. Eskiden ustalarımız patlıcan getir, İmam Bayıldı yapacağız dediklerinde ulan patlıcandan İmam Bayıldı mı olur derdik. Demek ki oluyormuş. İşte bugün size benim hikayemdeki anılarım arasına koyduğum bir yemeği yaptım. Lezzetli, mükemmel bir İmam Bayıldı. Hepinize afiyet olsun.